Arkadaşlar merhaba. Bu videomda binom açılımını belki hayatınız boyunca unutmayacağınız şekilde size bir konu anlatımı yapacağım. Şimdi öncelikle sezgi kazanarak başlayalım. Binom nedir? Mesela bir x artı y ile bir x artı y çarpımı düşünelim. Ben bunları çarparken tam olarak ne yapıyorum aslında? Buradaki her bir terimle buradaki her bir terimi çarpıyorum değil mi? Öncelikle x ile x'i çarpıyorum ve x kare terimi geliyor. Sonra buradaki x ile buradaki y'yi çarpıyorum. Bir xy terimi geliyor. Sonra artık çarpacağım şey kalmadığı için x ile y'lere geçiyorum. Y ile x'i çarpıyorum. Bir xy terimi daha geliyor. Ve en son y ile y'yi çarptığımda bir y kare terimi geliyor. Yani toplamda dört tane terim geliyor. Çünkü iki orada, iki orada çarpım var. Yani dört tane terim elde edecektim ben. Fakat bunları toplayabilirim. X kare artı iki x y artı y kare elde etmiş oluyorum. Aslında bunu şuna benzetebiliriz. Mesela iki farklı gömleğiniz ve iki farklı pantolonunuz var. Bunların arasından siz kaç farklı şekilde bir gömlek bir pantolon seçebilirsiniz? E, iki çarpı ikiden dört tane değil mi? Şöyle şekle bakarsak mesela önce kırmızı gömlekte keten pantolonu seçebilirim. Birinci ihtimalimi oluşturuyor. Kırmızı gömlekte kot pantolonu seçebilirim. İkinci ihtimalimi oluşturuyor. Artık mavi gömlekte keteni seçebilirim. Üçüncü ihtimalim. Mavi gömlekte kotu seçebilirim. O da dördüncü ihtimalim. Yani aslında yaptığım şey teker teker elemanları birbirleriyle eşleştirmek. Şimdi sezgi kazanmaya devam edelim. Peki kare değil de küplü bir ifadeye bakarsak, yani x artı y'nin küpü gibi bir ifadeye bakalım. X artı y çarpı x artı y çarpı x artı y. E, iki farklı seçim buradan yapabilirim. İki farklı seçim buradan yapabilirim. İki farklı seçim buradan yapabilirim. Toplamda sekiz farklı eleman elde edeceğim değil mi? Peki bunların arasından ben üç tane x alabilirim. Yani x küpü oluşturabilirim. Peki x küpü kaç farklı şekilde oluşturabilirim? Tabii ki üçün içinden üçlüsünü seçerek. Yani her birinden birer tane x alırsam. Yani sadece bir şekilde oluşturabilirim x küpü. Peki x kare çarpı y'li terimi nasıl oluşturabilirim burada? E, iki tanesinden x alacağım, bir tanesinden y alacağım sadece. Yani üçün içinden iki tane farklı x seçebilirim. E zaten diğerinden de otomatik olaraktan y gelmiş olacak. üçün içinden kaç farklı iki tane x seçebilirim? üç tane değil mi? üçün ikilisi kadar. Yani neler olabilir bunlar? Bundan x, bundan x, bundan y alabilirim. Şimdi şunları silelim. Bundan x, bundan x, bundan y alabilirim. Bir de bundan y, bundan x, bundan x alabilirim. Yani üç farklı şekilde x kare çarpı y'li terim oluşturabilirdim. E şimdi aynı şekilde x çarpı y kareyi kaç farklı şekilde oluşturabilirim diye soruyorum. E yukarıda yaptığımın aynısı. Kaç farklı y seçebilirim? üçün ikilisi kadar y seçebilirim. Peki üçün ikilisi y seçmek ne demek? Aslında kaç farklı x seçebilirim demek değil mi? Bu da bana kombinasyonumla ilgili aslında en temel bilgilerden birini veriyor.
A, A tane eleman içinden B tane eleman seçmek demek aslında A içinden A eksi B eleman seçmek gibidir. Mesela şunu düşünelim. on iki kişilik bir sınıfınız var ve bunun içinden ben beş kişi seçmek istiyorum. Her beşi seçtiğimde aynı zamanda aslında bir de yedili seçmiş olmayacak mıyım? Çünkü siz bir beşi seçtiğiniz zaman diğer yediliye ayırıyorsunuz. Demek ki aslında on ikinin içinden kaç tane beşi seçebiliyorsam o kadar tane y seçebiliyorum. Burada da aslında aynı şey. Yani aslında üçün içinden bir tane y, x seçmek demek, üçün ikilisi kadar y kare seçmek demektir. Yani üçün ikilisi de üçün birlisine eşit olduğundan üç kadar üç tane x çarpı y kare oluşturabilirim. Peki y kübü kaç farklı şekilde oluşturabilirim buradan? Tabii ki üçünden de y alarak ya da başka bir deyişle hiç x almayarak. üçün içinden hiç x almamak ne demek? Sadece bir farklı şekilde yapabilirim. Yani üçünden de y alarak. Şimdi son olarak sezgi pompalamaya devam edelim zihnimize. Mesela iki x artı üç y açılımında x üzeri beş içeren terimin katsayısı nedir diye soruyor bana. Şimdi bakalım, ben bunu yazdım size uzun uzun aslında görelim diye. iki x artı üç y çarpı iki x artı üç y çarpı şeklinde gidiyor. yedi kere çarpıyorum. Yani ne yapacağım x üzeri beş için? beş tanesinden iki x'i terim almam lazım. beş tanesinden iki x çarpanı, iki tanesinden de üç y çarpanı alacağım. Zaten beş tanesinden iki x çarpanı aldığınızda diğer ikisinden de otomatik olaraktan üç y çarpanı gelecek değil mi? Diyorum ki o zaman ben beş tane iki x çarpanı alacağım. Buradan iki x üzeri beş oluşacak. Aynı zamanda x'den de üç y aldığım zaman üç y'nin karesi oluşacak. Yani dokuz y kare oluşacak. Peki bu seçimi kaç farklı şekilde yapabilirdim ben? E, yedi tane eleman içinden beş tanesini seçeceğim. Yani yedinin beşlisi kadar. Oradan da sonuç olarak ne gelecek? yedinin beşlisi dediğim şey yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir yapıyor. Yani yirmi bir çarpı iki x'in beşinci kuvvetinden otuz iki geldi. Aynı zamanda üç y kareden de dokuz geldi. Bunları çarparsam altı bin kırk sekiz çarpı x üzeri beş çarpı y kareli terimi oluşturmuş oluyorum. Şimdi peki hep ikililere baktık. Peki üçlü bir şeye baktığımızda nasıl olacak? Atıyorum x kare artı iki x artı üç açılımında x küpün katsayısı nedir sorusuna bakalım. Şimdi üçü çarpıldı. Ben neyi oluşturmak istiyorum? X küpü oluşturmak istiyorum. Peki x küpü nasıl oluşturabilirim? İki tane ihtimalim var. Yani bunun x küp için birinden x, birinden iki x, birinden üç çarpanını aldığım zaman bunları çarptığım zaman ne oluşacak zaten? X küplü terim gelecek. altı x küp gelmiş olacak. Peki aynı zamanda üçünden de iki x alabilir miyim? Yani şundan da iki x, bundan da iki x, bundan da iki x aldığımda yine x küplü terimin katsayısını bulmuş olacağım. O zaman ihtimallerime teker teker bakıyorum. Birinci ihtimalim için üçün içinden kaç farklı x kare seçerim diye sorunca üçün birlisi kadar. Tamam, şimdi x karemi seçtim. Diyelim ki birinciden aldım x karemi. O zaman diğer ikisinden birinden de iki x seçmek zorundayım. Onu da ikinin birlisi kadar farklı şekilde, yani iki farklı şekilde yapabilirim. Atıyorum x kareyi buradan seçtiğimde iki x'i buradan, üçü buradan ya da üçü buradan, iki x'i buradan alabilirim. Dolayısıyla ikinin birlisi geldi. En sona da otomatik olaraktan zaten birin birlisi kalıyor. O da bire eşittir. üç elemanını seçmiş olacağım. Yani üçün birlisi çarpı ikinin birlisi çarpı x kare olacak elemanlarımdan biri. Diğeri iki x olacak. Diğeri de üç olacak. Eğer bunları çarparsam buradan otuz altı tane x küp geliyor. E diğer ihtimalimde neydi? üçünden de iki x almak. üçünden de iki x'i kaç farklı şekilde alabilirim? E bir farklı şekilde ondan da iki x, ondan da iki x, ondan da iki x alabilirim. Dolayısıyla üçün üssü dediğim şey de zaten birdi. bir çarpı iki x'in küpünden sekiz x küp geldi. E toplamda otuz altı tane buradan, sekiz tane buradan kırk dört x küp geldi. Yani x küpümün katsayısı kırk dörtmüş. Şimdi biraz sezgimizi kazandığımıza göre artık genel formülümüzü mantığını anlayarak oluşturabiliriz. Şimdi ben genelde bir önceki örnekte her ne kadar üç tane terimi olan, üç tane bileşeni olan bir şeyin küpünü alsam da genel olarak biz binomda neyle ilgileneceğiz? Hep iki tane bileşeni olan terimlerle ilgileneceğiz. Yani binom zaten binom olarak hecelenebilir. Burada bir ikili anlamına geliyor. Yani ben ikili şeylerin aslında kuvvetlerini alacağım genel olarak. Peki bunlar da şu şekilde olacaklar zaten. A x, işte x'in bir katsayısı var, y'nin bir katsayısı var. Bunun n'inci kuvvetini aldım. Peki şimdi şu soruyu soruyorum. Burada en yüksek oluşturabileceğim üs nedir? N'dir tabii ki. Yani A x'in ya da B y'nin n'inci üssünü. Peki ben A x'in n'inci üssünü kaç farklı şekilde oluşturabilirim? Tabii ki hiç y almayarak bir şekilde tamamından A x alarak, yani n'in içinden hiç y almak istemiyorum. N'in sıfırlısı kadar y alacağım. Dolayısıyla tamamı çarpanlarımın A x olarak gelecek. B y'den de hiç gelmeyeceği için üssü sıfır olacak. Peki bir sonraki terimime geçersem, yani burada A x'in azalan kuvvetlerine göre yapıyorum. Ben A x'in üzerinin n eksi bir olmasını istiyorsam o halde sadece birinden y alacağım. Bir tane y'yi kaç farklı, daha doğrusu bir tane B y'yi kaç farklı şekilde alabilirim? N'in birlisi kadar alabilirim. Yani n'in birlisi kadar gelecek bu ifadelerimden. A x'ten burada n eksi bir gelecek üssü olarak. B y'den de bir tane alacağım için B y'nin de birinci üssü olacak. Peki A x'in n eksi ikinci üssüne bakarsam, yani üssünü biraz azaltırsam aslında n eksi iki tane A x almak demek iki tane B y almak demektir. iki tane B y'yi kaç farklı şekilde alırım? N'in ikilisi. Ya da, ya da n eksi iki tane A x'i kaç farklı şekilde alabilirim? N'in n eksi ikilisi. E zaten neyi biliyordum ben? N'in ikilisi demek atıyorum. N'in n eksi ikilisine eşit değil mi? Dolayısıyla devam edelim hemen oluşturmaya. N'in ikilisi kadar oldu. A x'in n eksi ikinci kuvveti, e, B y'den de iki tane aldığım için B y kare gelmiş olacak. Bu şekilde gidiyor. Ta ki nereye kadar? Tamamından B y alana kadar gidiyor. Tamamından B y almak demek n'in içinden n tane B y seçmek demek. Dolayısıyla burada ne gelecek? A x'ten hiç gelmeyecek. A x üzeri sıfır çarpı B y üzeri n gelmiş olacak. Şimdi bakıyorum.
Birinci terimimde n'in sıfırlısı, ikinci terimimde n'in birli kombinasyonu, üçüncüde n'in ikilisi, en son n'in n'lisi kadar gidiyor. Yani n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar n artı bir tane terim gelmiş oluyor. Yani yukarımda eğer n varsa kuvvet olarak n artı bir tane terim vardır. Ve aynı zamanda neyi biliyorum? Her bir çarpımda, yani her bir terim içinde ax'in üssüyle by'nin üssü daima topladığım zaman bana n'i vermek zorunda. Neden? Çünkü bunu bir azaltırken bunu bir arttırıyorum hep. Bakın n iken n eksi bir oldu ama by bir arttı. N eksi bir iken n eksi ikiye geldi ama by bir arttı. Yani bir azalıp bir indiği için, bir azalıp bir arttığı için daima üstlerin toplamı, daima üstler toplamı n olacak. Şimdi hemen dört tane soru seçtim. Bu dört tane soruya bakalım birlikte. Formülümüzü kullanmaya çalışalım. İlk soruda bana diyor ki iki x artı ay üzeri beş açılımında x küp çarpı y kareli terimin katsayısı eksi yüz altmış olduğuna göre a nedir diye soruyor. Burada eksi olamaz. Şunu hemen artı yapalım. Ha, artı yüz altmış olduğuna göre a nedir diye soruyor. Şimdi bakalım. Ben üç tane iki x seçeceğim ki iki x çarpı iki x çarpı iki x'ten x küp gelsin. Dolayısıyla otomatik olarak diğerlerinden de y gelmiş olacak ve y kare oluşmuş olacak. Yani seçmeye çalıştığım şey şu. beş tane çarpan içinden kaç farklı x oluşturabilirim? Kaç farklı x alabilirim? üç tane. beşin üçlüsü kadar farklı üç tane iki x alabilirim. E bunların her birinden iki x'in küpü gelecek ve aynı zamanda a y'nin de karesi gelmiş olacak. Dolayısıyla buradan ne oluşuyor? beşin üçlüsü dediğim kombinasyon beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyelden on geldi. E on çarpı iki x'in küpünden sekiz x küp gelecek. A y'nin karesinden a çarpı a kare çarpı y kare gelecek. E bu terimin eğer katsayısı yüz altmış olduğuna göre demek ki bu terim şöyle gözüküyor. yüz altmış çarpı x küp çarpı y kare. E zaten tamam, biz x küp ve y kareleri bulduk. Demek ki burada on çarpı sekiz çarpı a kare dediğim şey yüz altmışa eşit. Demek ki a kare ikiye eşit. A da buradan kök iki ya da eksi kök iki diyebiliriz. Zaten bize sorularda genelde a pozitif ya da a negatif derler ki bunlardan birini de seçim yapabilirim. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorum çok klasik bir soru tipi. Hemen hemen binomla ilgili hangi kitabı açarsanız açın hemen bunu göreceksiniz. Bana x'i bir yukarıda veriyor, bir de paydada veriyor. Ve diyor ki açılımında sabit terim nedir? Peki sabit terim nasıl oluşabilir ancak? Şimdi bunun bir kuvveti alınacak, bunun bir kuvveti alınacak. Yani x küpün bir k'nıncı kuvveti alınacak. E, x küpün k'nıncı kuvveti alındığında o zaman bu eksi iki bölü x karenin de beş eksi k'nıncı kuvveti alınmış olacak değil mi? Nasıl olsa terimlerimin üzerleri daima bana n'i, yani bu durumda beşi vermek zorundaydı. E ben bunları aldığım zaman ne olmasını istiyorum? X'ler birbirlerini yok etsinler ki yok ettiklerinde geriye hiç x kalmasın. Sadece sabit sayı kalmış olsun. Dolayısıyla buradan ne geliyor? Biz aslında hemen görebiliyoruz burada ama hadi işlem yapalım. Burada üç çarpı k'dan x üzeri üç k gelecek. Burada da aşağıda aslında x kare olması demek x üzeri eksi iki olması demektir. X üzeri eksi ikinin beş eksi k'nın üstünü alırsam bunlar çarpılırlar. X üzeri eksi on artı iki k gelmiş olur. E bunları da çarparsam x üzeri eksi on artı iki k'yı Çarptığım zaman ne olacak? X üzeri sıfır olmasını istiyordum ben. Çünkü hiç x kalmasını istiyordum. Dolayısıyla x üzeri beş k eksi on eşittir x üzeri sıfır. E beş k eksi on sıfır ise k da buradan iki çıkıyor. Zaten burada bunu görmek çok kolay ki. Bunun üssü ne olduğu zaman ve bunun üssü ne olduğu zaman bunlar birbirlerine götürürler. E bunlar birbirlerine eşit oldukları zaman. Dolayısıyla x küpün burada bulduğumuz üzere üzeri iki olacak. Değil mi? X küpün karesi alınacak. E, eksi x bölü x kare teriminde küpü alındığında bakın iki taraftan da x üzeri altı geldiği için bu çarpımda x diye bir şey kalmayacak. E ne yapıyorum ben aslında? iki tane x küp seçiyorum. beş terimin arasından iki tane x küp seçersem beşin ikilisi kadar farklı seçmiş olurum. E bu durumda ne olacak? beşin ikilisi dediğim şey ondu. X üzeri altı geldi ikinci terimimden. Üçüncü çarpımdan da eksi sekiz bölü x üzeri altı geldi. E, x üzeri altılar birbirlerini yok ettikleri için burada sabit terimim eksi seksen olmuş oldu. Şimdi hemen üçüncü soruma geçiyorum. Üçüncü sorumda bana katsayılar toplamının iki yüz kırk üç olduğunu söylemiş. Ya ben katsayılar toplamını aslında polinomlardan biliyorum. Ne yapıyordum mesela px şeklinde polinom olduğu zaman? X yerine bir yazıyordum ki x'lerin hepsi yok olsun, x'lerin başlarındaki katsayılar kalsın diye, değil mi? E burada da aynısını yapacağım o zaman. Ben x'lerin ve y'lerin sadece başlarındaki sayıların kalmasını istiyorum. Dolayısıyla hem x'e hem de y'ye bir verirsem burada katsayılar toplamını bulmuş olurum. Yani iki çarpı bir artı a çarpı y'nin, e, y'ye de bir vermiş olduk zaten. Çünkü y'lerin de hiç kalmasını istemiyorum. Küpünü aldığım zaman iki yüz kırk üçe eşit olmuş. E, iki yüz kırk üç dediğim şey de zaten üç üzeri beştir. Aslında soruda buraya beş yazmak istemiştim ama önemli değil. Ee, devam edebiliriz. Şurası ne yapmış oldu? iki artı a'nın üçüncü kuvveti olmuş oldu. Hatta direkt soruyu beş olarak değiştirelim şurayı ki e, direkt işlem tam bir sayı çıksın. Her türlü cevap çıkacak ama burada tam sayı çıkmasını istiyorum. üç üzeri beşe eşit olmuş oldu. Yani şurası da şöyle beş oldu artık. Dolayısıyla burada ne olacak? iki artı a'nın beşinci kuvveti üçün beşinci kuvvetine eşit. O halde iki artı a dediğim şey üçe eşit. Dolayısıyla a da buradan bir çıkmış oldu. Yani katsayılar toplamını sorduğu zaman hemen buradaki değişkenlerime x'e ve y'ye bir veriyorum ki yok olsunlar. Şimdi son soruma geçiyorum. Son soruda yine aslında üçlü bir şey kullandım. Çünkü böyle bir soru gelme ihtimali var. Her zaman karşınıza çıkabilir. Biz mantığını anlamak için gene de çözelim bu soruyu son olarak. X küp artı x kare eksi iki x küpün açılımında x üzeri beşli terimin katsayısı nedir diyor. E zaten buna benzer bir soru çözmüştüm sezgi toplarken. X üzeri beşi kaç farklı şekilde oluşturabileceğime bakayım. X üzeri beş için bu üç tane çarpanımdan e birinden x küp alırsam, diğerlerinden eksi iki x, eksi iki x alırsam ne olacak? Bakın bunların çarpımında x üzeri beş gelmiş oluyor. Peki daha başka şekilde oluşturabilir miyim bunu? Evet, oluşturabiliyorum. Birinden x kareyi alırım çarpanlarımdan, diğer ikisinden neyi alabilirim?
X kare ve eksi iki x alırım. Bu durumda yine çarptığım zaman üstleri x üzeri beş olmuş olacak. Başka da ihtimal yok burada. Peki ben bu iki ihtimal içinde bakacağım bunların katsayıları nedir diye. Daha sonra toplayıp x üzeri beş terimimin katsayısını bulacağım. E ne istiyorum burada? Bir tane x küp, ikisinden eksi iki x almak istiyorum. E bu üç çarpanın içinden bir tane x küpü kaç farklı şekilde alabilirim? üçün birlisi kadar alabilirim değil mi? Ya birinden x küp ya diğerinden x küp ya diğerinden x küp. üç farklı şekilde çıkacak. E diğerlerinden de otomatik olarak eksi iki x'ler geleceğinden eksi iki x'in karesi gelecek. Ve burada şöyle şey yapalım. Hı. Birinden de x küp gelecekti zaten. Dolayısıyla eksi ikinin karesinden dört geldi. üçten de üç geldi. on iki çarpı x üzeri beş olmuş oldu. E aşağıdaki ihtimale baktığımda burada ikisinden x kare, birinden eksi iki x alacağım. E, eksi iki x'i kaç farklı şekilde alabilirim? Yine üçün birlisi kadar. Ya bundan eksi iki x ya diğerinden eksi iki x ya diğerinden eksi iki x. Zaten otomatik olarak x karelerim de gelmiş olacak. E üçün birlisi geldi. X karenin karesi geldi haliyle. Diğerinden de eksi iki x geldi. E buradan bir eksi iki geldi. Buradan bir üç geldi. Yani eksi altı çarpı x üzeri beş de buradan geldi. Aslında ben ne yapıyorum? Gömleklerimi, pantolonlarımı topluyorum. on iki tane buradan geldi. Eksi altı tane buradan geldi. E toplarsam on iki x üzeri beş ile eksi altı x üzeri beşi toplamda altı tane x üzeri beşim olmuş oldu. Bu soru da bu şekildeydi. Eğer bunları anladıysanız ve biraz da kombinasyon biliyorsanız binomdan kaçırma ihtimaliniz olan bir soru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü artık mantığını anladınız. Yani her şekilde terimleri oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer abone olmadıysanız e, abone olun lütfen. Çünkü e, bu bana hem motivasyon verecektir hem de geriye kalan videolarımdan da haberdar olursunuz.